Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Binance'ın dördüncüsünü düzenlemiş olduğu Öğren Kazan etkinliğinden bahsedeceğim. Bu etkinlik sayesinde 16 dolara kadar kazanç sağlayabilirsiniz. Hemen etkinliğin detaylarına geçelim. Öncelikle Binance hala kayıt olmadıysanız açıklamadaki linkten kayıt olabilirsiniz. Açıklamadaki linkten kayıt olup KYC'sini yapan kişiler bu etkinlikten yararlanabilecek. Maalesef ki eski kullanıcılar bu etkinlikten yararlanamıyor. Yalnızca yeni üye olan kullanıcılar yararlanabilecek. Onu da hemen şuradan Türkçe çevireyim. Sizler de okuyun. Şurada da yazdığı gibi şuradaki saat Türkiye saatiyle gece 3'te 19 Mayıs gece 3'te oluyor. Şuradaki saat arkadaşlar Türkiye saatiyle, yani 19 Mayıs gece 3'te, öğlen değil bu arada, gece 3'te, 3'ten sonra hesabını açıp KYC işlemini tamamlayan kişiler Binance'ın bu Öğren Kazan etkinliğinden yararlanabilecek. Tekrarlıyorum arkadaşlar. Gece 3'ten sonra hesap açıp KYC işlemini yapmanız gerekiyor. Yani öncesinde açılan hesaplar bu etkinliğe katılamıyor. Eğer hala kayıtlı değilseniz şu an değil, gece 3'ten sonra Binance'a kayıt olup bu etkinlikten yararlanabilirsiniz. Peki ne yapacaksınız bu etkinlikte? Daha önceki Öğren Kazan etkinliklerinde olduğu gibi arkadaşlar siz bu sayfaya geleceksiniz. Buradan Reef ve T isimli, işte şu Trees Network ve Reef isimli tokenlardan kazanma şansı yakalıyorsunuz. Bunlar yapmanız gereken işte normalde şuradaki kursları dinlemeniz, işte en sona gelince size bir test verecek. Bu testi cevaplandırmanız vesaire gerekiyor. Gece 3'te ben size cevaplar elime geçer geçmez Telegram kanalım üzerinden sizlere duyurusunu yapacağım arkadaşlar. Testin cevaplarını vereceğim. Sizler de gece 3'te hesabınızı açıp KYC işlemimizi yaptıktan sonra Telegram kanalımızdan soruların cevaplarını alabilir ve bu şekilde bu etkinlikten yararlanabilirsiniz arkadaşlar. Etkinlikte kazanırsanız eğer etkinlik tamamlandıktan sonra 48 saat içerisinde bu ödüller dağıtılacak ve sizin ödül merkezinize gelecek. Ödül merkezinin linkini de açıklamaya koyacağım eğer bulamazsınız diye. Buradaki dashboard kısmından Reward Center'a gelmeniz yeterli arkadaşlar. Gördüğünüz gibi önceki Öğren Kazan etkinliğinden kalan şeyler de burada duruyor. Peki hemen size nasıl kazanacağınızı tekrar anlatayım. 19 Mayıs günü gece 3'ten sonra Binance'a kayıt olup KYC işlemini yapan herkes bu etkinliğe katılabilir ve 16 dolara kadar kazanç sağlayabilir.
Örnek veriyorum, saat 3'ten sonra kaydoldunuz, KYC'nizi yaptınız. Peki ne yapacaksınız? Buradan size açıklamada verdiğim linkten Binance'ın Öğren Kazan kısmına geleceksiniz. Buradaki Reef ve Trees Network'ün quizlerini cevaplamanız gerekiyor. Quizleri nasıl cevaplayacağınızı bilmiyorsanız daha önceki videomda quizleri nasıl cevaplanacağını vesaire açıklamıştım. O videoya bakabilirsiniz. Quizleri cevaplarını da cevap anahtarını da Telegram kanalımız üzerinden paylaşacağız. Telegram'a da gelmeyi unutmayın. Hızlıca cevapları alıp siz de kazanabilirsiniz. Neden hızlıca diyorum? Çünkü şurada da yazdığı gibi ödüller ilk gelen alır hesabına göre yapılıyor. Yani ne kadar çabuk alırsanız o kadar iyi. Ödül havuzu tükendiği zaman etkinlik bitecek arkadaşlar. Bu kadar arkadaşlar. Binance'ın dördüncüsünü düzenlediği bu etkinlikten sizin de yararlanmanızda fayda var. Eğer hala Binance'a kayıtlı değilseniz ve KYC'nizi yapmadıysanız bu etkinlikten yararlanmanız kesinlikle sizin için bulunmaz bir nimet. Çünkü bu aralar airdroplar bir hayli az ve Binance'ın yaptığı bu etkinlikte gayet güzel bir etkinlik. Hepinize iyi günler, bol kazançlar diliyorum.